Batı Trakya'nın dört bir noktasında
Evlat-ı Fatihan'ın bakiyeleri, kıymetli dostlarımız, soydaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sultangazi Belediyesi olarak biz ilk defa bu sene Evlat-ı Fatihan'da hem Bulgaristan'da hem de Yunanistan'da iftarlar düzenliyoruz. Ve İstanbul'dan bu bölgelere gelen tek belediyeyiz. Bu bölgede toplamda 9 vilayette, 9 bölgede iftar programları gerçekleşti. Eğer İstanbul'a Sultangazi'ye Denizin olduğu
Tamam. Canlı yayın çıkıyor.
Tekrar güzel Ramazan sofrasında, birlik ve beraberlik sofrasında bizimle bir arada olduğunuz için
Abi şöyle gel de çeksin. Ha, çek öyle.
Ne yapıyorsun?
Çay dolduranlar, Kurumşay'ı da çek.
Çektim çektim.
Türkiye 81 vilayetten daha fazlası, unutmayın. Osmanlı'nın bakiyesi Evladı Fatiha bizim Libya'da, Şam'da, Kudüs'te, Saraybosna'da, Filibe'de, Kırcaali'de izlerimiz var. Bizi 81 vilayete sıkıştıranlara diyoruz ki Türkiye 81 vilayetten çok daha fazlası. Orada yurttaşlarımız beraber o sofrada görünce bizleri ayrı mutlu oluyorlar.
Fazla o.
Şimdi Mustafa'nın camının bir şey konuşuyorduk, tamam mı?